Ne olmuş amına koyayım? İkinci Dünya Savaşı mı? Saat kaç? Saat ananı sikeyim. Saat 11:30. Okula geç kaldım. Ananı sikeyim. Yağmur da yağıyor. Uf. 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 Hocam.
Neredesin lan sen?
Hocam şey ya, uyuyakaldım. Ablamla uyandırmamış. Ablam baktım evde yoktu. Ev biraz dağılmış ya.
Sordun mu?
<sighs> Hayır. Hocam o elinizdeki ne hocam? Hocam?
Senin ölümün olacak birazdan. Geç lan yerine amına kodum.
Ay! Tamam hocam. Vurmayın hocam.
Gelmiş saat kaçta okula geliyor. Vuracağım öldüreceğim şimdi amına.
Ders, matematik, konu.
Neyse çocuklar, ben en son ne diyordum? Bu Godoş dersimizi böldü. Anlaşıldı hocam.
Ne haber lan?
Neyse.
İyi misin?
Arkadaşlar bugünkü konumuz çarpma.
Konuşmuyor orospu çocuğu.
Amına koyayım. 12. sınıfa gelmişsiniz. Çarpma öğretiyorum. Amına kodum salaklar. Neyse.
Lan
Konumuz şu. Çarpım tablosu.
niye kitabın boş?
Ben size dedim kitaplarınızı getirin diye. Bakayım getirmiş misiniz? Ne oluyor amına? Arkadaşlar korkmayın. Şimşek çarptı. Bak kitabını getirmiş.
Hocam.
Helal sana.
Neyse hocam. Zeus biraz sinirlenmiş. Hani hocam ben kitabımı evde unuttum. Apar topar çıktım da.
Ne kodum çocuğu? Sen niye unutaydın lan?
Aa! Aa! Hocam.
Ne lan? Hocam hocam.
Hocam niye öyle diyorsunuz ki şimdi? Kendimi unut.
Ne kodum? Tek görevin kitabını getirmek lan. He?
Hocam bu kadar dramatik olmaya gerek yok bence yani.
Ulan senin ben velini alayım da bir gör amına kodumu. Neyse. Amına kodumun çocuğu sen niye Türkçe getirdin lan? Direkt lan senin.
Hoca azıcık sinirlenmiş sanki. Bu niye böyle?
Sizi bu okula alan müdürün anasını götünden sikeyim am.
Aynen bence de bir topluk var bunda. Baksana mor bir şey zaten.
Aferin oğlum.
Kız rengi amına koyayım.
Aferin. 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 Tamamdır çocuklar. İki godoş oğlu godoş dışında hiçbir sıkıntımız yok.
Hocam şurada bir öğrenci vardı. Nerede o?
Hocam
Onu müdüre yolladım. Biraz daha konuşursan seni de yollayacağım.
Ahmet bir şey yapmamıştı ama tamam ya. Sustum.
Bir şey mi yapmamış? Amına kodumun oğlu. Matematik dersine Türkçe kitabı getirmiş. Senin kitabın bile yok.
Haklısınız hocam ben. Yani hocam ne diyebilirim ki, haklısınız.
Sen yat kalk şükret amına koyayım seni müdüre yollamadım ha. Gençlik bitmiş amına koyayım. Benim zamanımda böyle miydi? Neyse. Sana tutuldum oğlum lan bugün ben.
Hocam neden?
Amına.
Ah! Hocam niye vuruyorsunuz ya?
Al 3 saniye içinde bu kitabı çözeceksin amına koyayım. Kitap nerede?
3 saniye içinde mi? 3 saniye içinde.
Kitap nerede lan?
Elimde ya orospu çocuğu. <laughs> Aldım ya amına kodum.
Amına koyayım dur gözlüklerimi çıkarmışım bir anda ışınlandım. He.
Hocam 3 saniye içinde ben bunu bakayım. Test kitabı Seksin Kutsallığı. Uzun yıllardır gizemini korumaktadır. Ananı sik. Hocam bu matematik dersi değil miydi ya?
Bu ben böyle işliyorum.
Hocam
Sen o soruları teker teker çöz. Ben tuvalete gidip çövdürüp geliyorum ama. Tamam lan.
tamam. Tamam hocam.
Gözüm üstünde ha. Siz de bak sikerim ben onu coşmayın amına. Ne kodum çocuk. Kitabı yok, pisik yok. Gelmiş amına kodumun okulu. Ne sikime gelmiş amına koydum.
2 çarpı 2 31. 31 çarpı 52 31. 52 artı 69 31. Ananın amının iç açılarının toplamını kaçtır yazınız. 31. Ah. Ne oluyor lan? Oh bu test de bitti.
Of.
Ne oluyor ya? Hoca biraz kabız olmuş sanki ha? Ulan Oğuz seni de hiç sevmiyorum ya.
Amına koyayım ya.
Orospu Oğuz. Konuşmuyorsun. Niye konuşmuyorsun?
O son çiğ köfteyi de yemeyecektik amına koyayım ya.
Neyse. Hoca!
Ne var lan?
Sesiniz sınıfa kadar geliyor. İyi misiniz?
Montumu giydim, montunu sıçıyorum. Ne var?
Montunu giy. Mont da sıç.
Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç. Montunu al.
Hocam iyi misiniz?